Haberler Galeri Spor Skor Haberleri transferde sürpriz denklem. Fenerbahçe o transferi yaparsa soluğu Galatasaray'ın kapısında alacaklar. Fenerbahçe'nin transfer gündemindeki Christopher Nkunku için sıcak gelişmeler yaşanırken, Galatasaraylı Mauro Icardi'nin adı da denkleme dahil oldu. Trendyol Süper Lig'in ilk devresini lider Galatasaray'ın 3 puan gerisinde ikinci sırada tamamlayan ve sezonun kalan bölümünde şampiyonluğu hedefleyen Fenerbahçe'de hareketli günler yaşanıyor. Samsunspor'dan Anthony Musaba'yı kadrosuna katan Sarı Lacivertliler, Milan'ın hücum oyuncusu Christopher Nkunku'yu gündemine almıştı. 37 milyon euroluk dev teklif, Fenerbahçe'nin yıldız futbolcu için İtalyan devine 37 milyon euroluk bir teklifte bulunduğu iddia edilmişti. Mali tablolarına dikkat ettiği ifade edilen Milan'ın bu teklifi ciddi şekilde düşündüğü ve beklenen performansı alamadığı Nkunku ile yollarını ayırmak isteyebileceği aktarılmıştı. TEDESCO'nun eski öğrencisi, ayrıca Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco'nun Nkunku'yu Leipzig döneminden tanıdığı ve oyuncunun yeteneğine güvendiği yazılmıştı. Christopher Nkunku'nun performansında yükseliş sağlayamaması halinde Fenerbahçe'nin teklifinin ciddi şekilde değerlendirmeye alınacağına da vurgu yapılmıştı. MILAN'ın alternatifi ICARDI, La Gazzetta dello Sport'un haberine göre ise Milan, Nkunku'nun Fenerbahçe'ye transfer olması halinde Mauro Icardi transferini alternatif olarak belirledi. Milan'ın Icardi transferinde yüksek maaş ve Osimhen'in Afrika Kupası'nda olması nedeniyle Galatasaray'ın ayrılığa yanaşmaması gibi engellerle karşılaşabileceği ifade edildi. Dev kulübün Icardi'yi düşündüğü ancak Galatasaray'ın transfere kısa süre içinde olumlu yanıt vermesinin beklenmediği de vurgulandı.